Merhaba Barlas.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Soğuk mu hava?
Evet.
Biraz soğuk. Hadi gel bakalım. Barlas Efe küçük evinden iniyor aşağıya. Nereye gidiyorsun bakalım? Yolculuk nereye?
Tavuk kaya.
Hadi tavuklara hep birlikte bakalım. Koş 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 koş. Aa Barlas şunlara bak gel. Merhaba tavuklar. Barlas Efe galiba sana bir şey söylüyorlar. Yaklaşır mısın?
Ama o tavuklardan korkuyorum.
Nasıl yani? Tavuklardan mı korkuyorsun? <laughs> Nasıl ya? Şaka mı yaptın?
Ben de tavukları bugün kakaladım.
Acaba tavuklar yumurta yapmış mı? Bakalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Gel bakalım.
Ama kokarlar beni.
Tamam, bir saniye bekle. O zaman kapatıp yeniden açalım. Bir tane tahta bulduk. Ona çıkıp bakacak oradan. Ben de açacağım. Bakalım. Merhaba. Oo, Barlas bir sürü yumurta var.
Bakayım. Bakayım. Bakamıyorum ki.
Hemen gösteriyorum ben Barlas'ı.
Koyamıyorum.
Bir dakika arkadaşlara tekrar gösterelim. Yumurtalarımızı. Çok güzel. Bunları birazdan Barlas Efe'yle yiyeceğiz biz. Teşekkür ederiz tavuk kardeşler, değil mi?
Hadi.
Hadi gel sen de bak.
Şimdi.
Efe ne güzel yumurtalar yapmışlar ya.
Evet.
Hadi salıncağında sallan biraz.
Ben nasıl sayılıyorum koyun beni.
Hadi görün siz de.
Ay kokusu.
Islak mı? Islaksa oturma. Düşünemedim ben onu.
Kokusu.
Bakalım ıslak mı ya? Evet, birazcık ıslak çünkü dün akşam hep yağmur yağdı değil mi? Kaydırağımız da devrilmiş. Bunu kim devirdi?
Ama bir şey olmaz. Oturabiliriz değil mi?
Yok, oturmayalım bence, ıslanırız. Hadi gel, başka neler varmış bakalım.
Beni, ben sadece.
Spor yapalım biraz seninle. Spor yapalım biraz.
Bekle.
Bahçeye mi gireceksin?
Ya.
İstersen bir de bahçeye gir. Keşke çizmelerini giyseydik Barlas Efe. Dikkat et.
Bakın.
Hadi geç bakalım.
Hepsi bulmuş. Bakın. Bulmuş ama.
Biz buradan bu yaz neler topladık Barlas'cığım, hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hani burada bir şey vardı, fasulye vardı galiba. Dön bana.
Evet.
Fasulye topladık. Salatalık topladık. Domates topladık.
Nasıl size burayı göstereyim.
Orayı göstermiştik. Bu tarafa bakmadık. Arkandaki küçük koltuklara gidelim.
Bak dedem ne yaptı?
Dede, dedesi ağaç dikti.
Bakın. Bakın.
Burada da mangal yapıyoruz değil mi Efe?
Deyin, deyin, deyin.
Görüyoruz, görüyoruz.
Yo. Deyin, iyi de koyun.
Heh.
Bakın.
Ha, çizmen oradaymış. Islanmasın diye oraya koymuşlar.
Tişörtünü giyeyim mi ya?
Şimdi biraz soğuk olabilir ama ayağındakiler daha iyi. Ben içeride zannediyordum çizmelerini.
Ama süpürgeye bakın.
Evet, süpürgeye de baktık. Bakalım. Buradan da seramız var. Seramızı gösterelim mi?
Hı hı.
Bak içeride sera var, onu gösterelim mi? Hadi gel. Aç bakalım bahçeyi ama dikkatli gidiyoruz, tamam mı? Acele etmeyelim. Kapımız oradan mı açılıyor? Dur ben yardımcı olayım.
Evet.
Oh. Ha, aynen. Tamam, o tarafta. Acele etme. Yavaş gidelim, olur mu? Ha, yol, yolu takip et. Burada da bir Karadenizli olarak karalahanalarımız mevcut.
Sesini kokayım size.
Kapıyı açalım mı? Kapı, bak orada. Bak orada kolu var. Aynen. Biraz şöyle şu tarafa geçelim Efe, gel. Şimdi. Neler varmış? Gir içeri, gir gir. Yola gir. Ay Efe, burası sıcacık, farkında mısın?
Evet.
Hii, çok güzel. Geç bakayım biraz daha seni karşıdan çekeyim. Soğan ekmiş dedi galiba.
Ama bu yere basmadın.
Aa, ıspanak var burada. Ispanak da var.
Ama bu yere basmadın.
Şurada.
Sonra da bu yere bak.
Evet. <clears throat> Çünkü onlara basarsak oradan bir şeyler çıkacak ya.
Neden? Evet.
Onları öldürmüş oluruz üzerine bastığımızda.
Şimdi size bunu kokmayı unuttum.
Bir dakika çıkalım buradan.
Size bunu kokmayı unuttum.
Evet. Barlas Efe.
Ne bize?
Hadi sen de ver bakalım. Tavukları besliyorlar.
Ama ben de yemek istiyorum.
Atacaksın oğlum, sen de yersin evde. Ay Barlas'ın böyle kuşlara ve tavuklara yemek verirken kendisinin ekmekleri yemesi. Anneciğim onlar duman değil, sis. Her yer sis oluyor. Hadi koş, tavukları açalım.
Siz.
Birazcık beslensinler. Aç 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 aç.
Yoksa
Neden? Korkacak mısın acaba? Biraz geri çekil o zaman. Şimdi birden bunlar atlar. Barlas'ın kaçması. Hadi gelin bakalım. Hadi hadi çıkın. Çıkın gezin bakalım. Ya çok tatlılar Efe, bak hepsi çıktı. Korkma korkma. Korkma. Onlar koşuyorlar, korkma. Korkma, sakin ol. Anneciğim sana niye gelsinler bak. Kaçmak istediler sadece. Bak gezmek istiyorlar.
bu da yapayım değil mi?
Sıkılmışlar. Evet şimdi ekmeğini Barlas Efe <laughs> ekmeğini cebime sakladı. Çünkü tavuklar bunu atlar dedi.
Anne, anne.
Ama tavukları kapatayım.
<laughs> Tamam hadi yumurtaları toplamaya gidelim. Ondan sonra da bay bay diyelim.
Ama baba demedim.
Al bakalım kabı. Hadi yumurtaları toplayalım.
Baba demedim.
Tamam yine çekeriz. Hadi.
Tamam yine çekeyim olur mu?
Olur. Sen şimdi yumurtaları top.
Anneanne biliyor musun? Ben kaçmaya bulmadım. Yan gel getir. Kaçma. Ayağıma sapla kafama dedi.
Oo. Evet ağladı birazcık.
Oturuyor.
Yumurtamızı alalım hadi.
Ama sen bir,
Say bakalım. Evet. Yavaş kırılmasın.
iki,
Al bakalım.
üç.
Al bakalım. Korkma onlardan. Korkma. Anneciğim korkma. Kış de oğlum.
Kaç, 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 kaç.
Bir dakika. Dört oldu.
Dört,
Al bakalım.
beş,
Al bakalım.
altı ve yedi.
Yavaş oğlum, atılır mı o? Bu.
Yedi, sekiz.
Sekiz. Sekiz tane yumurta aldık. Hadi gidelim. Koş gidelim hadi. Teşekkürler tavuk kardeşler. Bay bay yap, kapatırız.
Bye bye.
Öpücük yolla. Bize abone olmayı unutmayın.